Abi,
Reis.
rahmetlinin anası babasıyla ilgilendiniz mi?
Az önce yolculadık reis. Ailesi için de bir tane servis ayarladık. Annesi de mezarlığa gidecekmiş ziyarete. Bir de Riva'da bir tane villa tuttuk. Geçici bir süre orada kalacaklar.
Kurban, gözümüzü üstlerinden eksik etmeyelim. Bir eksikleri falan kalmasın sakın.
Eyvallah.
Ömer Asaf'ın durumu nasıl?
Kötü reis. Kimseyle konuşmuyor. Kafa gidik.
Cezayir. Yeri değil biliyorum ama bırak şu Tito şerefsizini ben halledeyim. Zaten benim yüzümden burada. Ben sebep oldum. Hiç olmazsa borcumu ödeyeyim.
Olmaz. Madem faturayı bana kesti, hesabı ben ödeyeceğim. Tito benim.
Acımasızlığınla nam salmıştın sen Tito. Beceremediğin, yarım bıraktığın iş olmazdı hiç cancağızım. Ne oldu sana böyle? Ha? Sabit'i öldürürsün diye bekliyordum, oğluna gittin. Oğlunu öldürürsün diye bekliyordum, Ethem'i biçtin. Konsantrasyon eksikliği mi yoksa gözlerin mi bozuldu? Neyin var cancağızım söyle. Gerçi böyle hataya can kurban. Tavşan avlamaya gittin, geyik vurdun. Cezayir'in sağ kolunu, gizli kasasını indirdin. Bravo Tito, bravo. Mermin sektiğinde bile birini vuruyor illaki. Bravo. Ne oldu cancağızım? Canını mı sıktım? Yarım bıraktığın iş ayrı, tamamladığın iş ayrı dolanacak ayağına, farkındasındır umarım. Sabit de Cezayir'de peşine düşecek. Yani arkanı kollamanı tavsiye ederim. Yani dikkatli ol cancağızım. Selametle.
Faysal! Faysal!
Ne sığar ki cihan, bu cihana sığmazam. Yersiz yursuz cevher benim, mekana sığmazam.